Ekran kartını bilgisayarınıza yanlış bir şekilde bağlantısını yaparsanız ne olur arkadaşlar? Bunu ben yapmış bulundum ve F P S kaybı yaşadım. Forza Horizon beş oyununda ekran kartımı yanlış bir şekilde bağladığım için altı yedi F P S, yirmi bir F P S. Bahsettiğim ekran kartı altı bin dokuz yüz X T Toxic versiyonu ve işlemcimiz de Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz X. Gerçekten bileşenlerimiz güzel. Fakat F P S'imiz bayağı bir düşüktü. Bunun neyden kaynaklandığını şimdi size gösteriyorum. Ekran kartını ben çift monitör kullandığım dönemde anakartıma bağlamıştım. Fakat bu F P S sorununu bazı oyunlarda yaptığını öğrendim. Call of Duty Warzone oyununda iki yüz iki yüz elli F P S almama rağmen Forza Horizon beş oyununda yirmi F P S aldığımı fark ettim. Bu sorunu da kasadan tüm kabloları sökerek tek tek bağlantısını yaparak çözmüş oldum. Monitörden gelen kabloyu bu sefer anakarta değil ekran kartına bağlayarak Forza Horizon beş oyununda da ultra grafikler